Merhabalar yeni serimle. Bu sefer gerçekten değişik bir şey deneyeceğim. YouTuber'ların Minecraft sunucularında hile açmayı deneyeceğim ama bunu ilk önce Chicken Network'te deneyeceğim. Gelin beraber bakalım. Çok merak ediyorum acaba ne olacak. Girdik. Direkt flight'ım açık. Direkt uçabiliyorum. Uçabiliyorum. Yay. Uçabilince çok şey yapabiliriz. O yüzden uçalım. Bakın burada Sonic var mesela. Buralara hiç gidemezdik. Asla da gidemedik. Ama ben gidiyorum. Birkaç kere sunucudan banlandım. O yüzden sıkıntı oldu. Şimdi bir daha giriyorum. Mesela burası neresi mesela? Burada neler var? Buralarda bir şeyler var mı? Hiçbir bilgim yok. O yüzden şimdi bakacağım ne yapsak diye. Gelin beraber bakalım. Yalnız ilk önce şu flight'ı bir kapatalım. Flight'ı, bot bot flight'ı da kapatalım. En son böyle bir şey oldu. Yeniden yapılandırılıyor diye. Bu şekilde kaldı. Yine mi kalacak acaba? Çıkmıyor. Çıkmıyor. Burada kaldım. Burada kaldım. Sanırım şimdilik bu kadar olabiliyor. Ama bu zaten videonun ön izlemesi. Yani sizlerle daha çok şey yapacağız. Şimdilik görüşürüz.